Arkadaşlar merhaba, benim ismim Ayaz ve oyuna başlıyoruz. İsmi ne? Tabii ki robot oyunu. Hadi oyuna başlayalım. Oyuncumuzu da bekletmeyelim. Şimdi turuncu oyuncumuz çok hareketli. Şimdi buradayız. Uçuş gibi yaptık. Şimdi çıkacağımız ipi zaten oraya düştü. Şimdi arkadaşlar geldik. Şimdi çıktık. Arkadaşlar çıktık. Şimdi yakaladık. Arkadaşlar pek göremeyebilirsiniz güneşim. Anam. Düşüyorduk arkadaşlar. Nerede bu? Oyuncu nerede? Burada mı? Oyuncu! Arkadaşlar başa gelmiyoruz tabii. Arkadaşlar bak geldik. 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 Arkadaşlar ışınlandık gördüğünüz gibi kırmızı hafta pembe pembe. Aa, buradan birini seçeceğiz arkadaşlar. Aa, bir portal açacağız. 3 gibi o atladık tam bu maç. Gördüğünüz gibi buradan çıktı. Yine aynı yerdeyiz. Şimdi geliyoruz. Ne oldu be? Hı? Aa, gitti. Oyuncu gitti arkadaşlar. Oyuncu bağlantısı mı kesildi? Atladım. Arkadaşlar şimdi portala gideceğiz. Arkadaşlar ana. Kaza geçtik ne ya? Ana. Arkadaşlar galiba öldük. Oy. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Videomuza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazın. Eğer turuncuyu istemiyorsanız diye. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Bay bay.